on sekizinci dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Bu dersimizde üzerinde çalışma yapacağımız fiil assemble fiili. Fiilin anlamları şunlar: toplanmak, bir araya gelmek ve birleştirmek. Şimdi de assemble fiili ile ilgili örnek cümlelerimizi görelim. dört adet cümlemiz var. İlk cümlemizi inceliyoruz. He assembled the surviving members of the group for a tour. O, grubun geri kalan üyelerini bir tur için topladı. İkinci cümlemiz All the students were asked to assemble in the main hall. Tüm öğrencilerden ana salonda toplanmaları istendi. Diğer bir örnekle devam ediyoruz. The manager has assembled a world-class team. Türkçe'ye çevirelim. Yönetici dünya çapında bir takımı bir araya getirdi. Team sözcüğünü ekip olarak da düşünebilirsiniz. Son cümlemizi inceliyoruz arkadaşlar. A crowd had assembled in front of the courthouse during the trial. Türkçe'ye çeviriyoruz. Duruşma esnasında mahkeme binasının önünde bir kalabalık toplandı. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarından da bizi takip etmeniz mümkün. Yepyeni derslerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.